Bakış Haber'de bugün mizah ve çizgiler hayat buluyor. Yanımızda Elazığlı karikatür sanatçısı Fethi Özdenk var. Sanat yolculuğunu kendisinden dinleyeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam sanat yolculuğunuz nasıl başladı? Bu karikatüre merak nereden geliyor?
Benim karikatür serüvenim ortaokul yıllarında çocukken başladı. Bizim 80'li yıllarda özellikle o dönemde böyle bilgisayar, internet vesaire, dijital medya bu kadar yoktu. Genellikle çizgi romanlar, işte dergiler, gazeteler, bu tür kitapları okurduk. Mizah dergileri. Özellikle mizah dergilerini takip ederdim. O mizah dergilerinden çizgileri taklit ederek karikatür çizmeye başladım.
Hocam Çizgilerle Elazığ adlı bir kitabınız var.
Evet.
Özellikle Elazığ'ın tanıtımı için de çok önemli bir kitap. Bu kitabı nasıl yazmaya başladınız? Bu fikir nasıl ortaya çıktı?
Evet. Ben zaten yıllardan beri gazetelerde, dergilerde çizdiğim için özellikle ben Marmara Üniversitesi'nden mezunum. İstanbul'dayken ulusal gazete ve dergilerde de çiziyordum. Sonra mesleğe başlayıp Elazığ'a döndüğüm zaman burada değişik gazetelerde de çizdim. Ve böyle bir fikir aklıma geldi. Daha önce yapılmamış bir şey. Dedik ki en azından Elazığ'ı tanıtırken şöyle karikatürlerle eğlenceli bir şekilde özellikle gençlerin, gelecek neslin Elazığ'ı tanıması açısından böyle bir kitap yapayım diye düşündüm. Ve kitabı yazdım. Karikatürleri de ilgi çekmek için içerisine koydum. Ve bayağı ilgi gördü kitabımız.
Peki hocam çizimlerinizle topluma nasıl bir mesaj veriyorsunuz? Nasıl bir mesaj vermeyi hedefliyorsunuz?
Şimdi karikatür bir düşünceyi, bir fikri mizah yoluyla abartarak anlatma sanatıdır aslında. Şimdi karikatür çizerken önce aklınızda bir fikrin olması lazım. Bu fikri egzajere ederek, abartarak bunu çizgilere döktüğünüz zaman halka bir mesaj vermiş oluyorsunuz. Bunu şiirde de, edebiyatta da, deneme yazılarında da yapabilirsiniz. Ama karikatür farklı bir sanat olduğu için bunu biz çizgilerle yapıyoruz ve daha vereceğimiz fikir insanlara daha eğlenceli bir şekilde geçmiş oluyor.
Evet hocam, peki gençlere bir tavsiyeniz var mı? Elbette bu sanat dalıyla uğraşan gençlerimiz olacaktır. Bir mesajınız var mı gençlere?
Valla dijital çağda yaşıyoruz. Yani şu anda gençlerimiz biraz bu dijital hengamenin içerisine de boğulmuş bir vaziyette. Yani Aslında kötü alışkanlıklar vesaire bunlardan uzak durmak için çocuklarımızı, gençlerimizi sanata yönlendirmemiz gerekiyor. Karikatür de bu sanat dallarından birisi. Sanat insanın hayatını daha kaliteli hale getiriyor. İnsana yaşama sevinci veriyor. Yani burada anne babalara seslenmek istiyorum. Çocuklarınızı sanata yönlendirin.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.